Cumhurbaşkanı olarak seçilen Erhürman itibaren söylüyorum, Kıbrıs'a müdahale etmemek için herhangi bir aday destekleme tercihinde bulunmamak sonuçlarını görüyoruz. Bugün Kıbrıs'ta teşekkül eden milli irade saygılıyız. Her seçim sonrası bir takım yapılacaktır ama halkın ortaya koymuş olduğu irade de asla reddedilemez. Bu kapsam içerisinde baktığımızda yaklaşmamız gerektiğine inanıyorum ve siyasi ikiyüzlülüğü ve ikircik terk etmemiz gerektiği hususunun da çizgiyle çiziyorum. Siz sorunuzun amacı beyanlarla alakalıdır. Dolayısıyla o bunlara öncelikle Cumhurbaşkanı'nın Türkiye'de iş başında bulunan cevap vermesi. Sayın Devlet Bahçeli'nin oldu konu seçim sonuçlarının tanınmamasına ve Türk Cumhuriyeti'nin Sayın Bahçeli'nin etkisi tartışılmaz ama yetkisi bu yetkili makamlardan bir cevap verilmesi, açıklanmasının gerekli olduğu kanaatini taşıyorum. Tekrar başarılar diliyorum Sayın Tufan Erhürman'a. Katılımıyla alakalı olarak Sayın Bahçeli'nin Türk siyaseti üzerindeki etkisi tartışılmaz ama yetkisi tartışma konusudur. Bu beyanlarına yetkili makamlardan bir cevap verilmesini ya da konunun vuzuha kavuşturulması, açıklığa kavuşturulmasının gerekli olduğu kanaatini taşıyorum.
Efendim sorular.
Tekrar başarılar diliyorum Sayın Tufan Erhürman'a. Evet.
Geçtiğimiz hafta sonu Diyarbakır'da Öcalan'a özgürlük temalı bir yürüyüş gerçekleştirildi ve bu yürüyüşte de polislere düşman ifadesi kullanıldı. Yanı sıra da hükümet kanadından da tepkiler geldi aslında. Terörsüz Türkiye sürecine sabotaj ya da provokasyon dendi. Siz nasıl değerlendirirsiniz?
Bütün bunları bekliyordum. Benim için hiçbir zaman sürpriz olmaz bu kabil gelişmeler. Eğer siz bir yolu terör örgütleriyle müzakere ederek ya da terör örgütünün başına İmralı'daki cani başına kurucu önder vasıflaması yaparak bu yolculuğa çıkarsanız böyle bir şımarıklık beklenen bir şımarıklıktır. En başından beri bu tehlikeye işaret ediyorum. Muhatabınız terör örgütü olunca elbette ki provokasyonlar, itimatsızlıklar da söz konusu olacaktır. Bu benim açımdan sürpriz olmamıştır. İyi niyetle çıkıldığına inanırsanız bir yolculuğa doğru kişilerle çıkacaksınız. Dolayısıyla bugün hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaşanan hem Diyarbakır'ın sokaklarında yaşanan şey benim açımdan bakıldığında asla sürpriz olmaz. Dolayısıyla böyle bir vasatın oluşmasına vesile olacak adımları atanların nelere vesile olduklarını da bu duruma bakarak değerlendirme ihtiyacı hasıl olmuştur. Şimdi size açıklama yapmadan önce İçişleri Bakanı'nın konuyla ilgili açıklamasını gördüm. Hükümet tarafından vahamet keşfedilmeye başlandı. Ne demiştim en başında? Türkiye'nin tartışılmazlarını tartışma masasına yatıracaklar. Üniter devleti aşındıracaklar. Cumhuriyetin tapu senedini aşındıracaklar. Tartışılmazlarımızı tartıştıracaklar ve bu vasattan da beslenmeye çalışacaklar. Onun artık sonuçlarını görüyoruz. Diler ve umarım ki bu yaşanan gelişmelerden Türkiye'yi yönettiğini zannedenler kendi namı hesaplarına bir pay çıkarmaya muvaffak olabilirler.
Sayın Başkan, Numan Kurtulmuş Diyarbakır programı kapsamında Dicle Üniversitesi'nin akademik açılış töreninde Kürtçe bir şiir okudu. Bununla ilgili İYİ Parti milletvekilleri de bazı tepkiler gösterdi. Siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Buna Türkiye tepki gösterdi. Tepkinin muhatabının bütün bunları yaparken böyle bir tepkiyle karşılaşacağını kestirmesi lazım. Sayın Numan Kurtulmuş öyle bir siyasi tecrübenin sahibidir bana sorarsanız. Tepki görecek bir şeyi yapmış olmasının arkasındaki maksadın kendisine sorulması lazım. Ben meseleyi öyle değerlendiriyorum. Bizim hiç kimsenin ana diliyle ilgili bir problemimiz yok. Ben şahsen Kürtçenin de bir dil olduğunu söylüyorum. Yani eğer bunu analar kullanıyorsa, babalar kullanıyorsa bu bir dildir. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir resmi dili vardır. Herkesin yasalara uyması, tartışmalara konu olabilecek argümanlardan yararlanarak konuşmalarını ona göre şekillendirmemesi lazım.
Ben Sayın Kurtulmuş bu tepkinin oluşacağını biliyor ama bundan neyi murad ediyor doğrusunu isterseniz aslında onu merak ediyorum. Bu sorunun cevabı Numan Kurtulmuş'ta gizlidir. Diler ve umarım ki bu konuyla ilgili kamuoyunu da aydınlatacaktır. Yani bizim bu süreçle alakalı olarak bu zamana kadar ortaya koymuş argümanların hepsinin geçerliliğini koruduğunu, bu zamana kadar söylediğimiz her şeyde haklı çıktığımızın anlaşılması övüneceğimiz bir durum değil. Bu kadar öngörüsüzlüğü anlamamakla ısrar edenleri doğrusu yadırgıyoruz. Onun için Türk toplumunu kendi içinde parçalara ayırarak birbirine karşı kutuplaştırmak ve o kutuplaşmadan beslenen siyasi anlayışları reddediyoruz. Bunu yapmaya da devam edeceğiz. Bizim için asıl olan Türkiye'nin birliği, beraberliği, bütünlüğüdür. Türkiye'nin birliğine, beraberliğine, bütünlüğüne, üniter devlet yapımıza, devletimize, milletimize, cumhuriyetimize kastedenlere karşı da uyanık davranılması gerektiğini bir kere daha buradan tekrarlıyorum. O sebeple hem Sayın Numan Kurtulmuş'u hem onun değirmenine su taşıdığı maksadı toptan bir bakış açısıyla değerlendirmeye tabi tuttuğumuzu ifade etmek istiyorum. Türkiye'nin birliğine kimse zarar vermesin, vermeye uğraşmasın, çabalamasın. Türk milleti buna müsaade etmeyecektir. Tarihte etmemiştir, bundan sonra da etmeyecektir. Türkiye terör örgütünün yol göstericiliğinde çıkılmış bu yolculuktan kendi menfaatine uygun bir sonuç çıkaramaz. O sebeple devleti yönettiğini zannedenlere de, buna teşne olanlara da burada bir kez daha uyarımı tekrarlıyorum. Türk milletinin birliği, beraberliği, bütünlüğü, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin varlık gerekçeleri, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tapu senedi üzerinde yaşanan tartışmalara artık zaman kaybetmeden son verilmesi gerekir diye söylüyorum.
Efendim, Yargıtay Başkanı Ömer Kerkez de Anayasa Mahkemesi bir ihlal kararı verdiğinde tüm kurumların, tüm yargı organlarının buna uyması gerekir cümlesini kullandı.
Evet. Evet.
İktidarın AYM kararlarına dair tutumu da tartışılıyor bir yandan. Tabii siz nasıl değerlendirirsiniz?
Ya adalet tartışılıyor genel anlamıyla Türkiye'de. Anayasa Mahkemesi bir temyiz mahkemesi değildir.
Anayasa Mahkemesi'nin kararları hepimiz için bağlayıcıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi açısından da bağlayıcıdır. Yerel mahkemeler açısından da bağlayıcıdır. Özellikle hak ihlalleri söz konusuysa Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına uyulması gerekir. Ama işte uyuyorum, uymuyorum, saygı duyuyorum, duymuyorum türünden tartışmalar Türkiye'de yaşanan adalet duygusundaki aşınmaya her geçen gün katkı sağlıyor. O bakımdan siyaseten söz söyleme makamında olanların kelimelerine özen göstermelerini öneririm.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.